Arkadaşlar bugün çocuklarımızın çorbaları için ya da normal yemeklerimizi tatlandırmak için kemik suyu yapıp ben dondurucuda saklıyorum. Bunu da bugün sizinle de paylaşmak istedim. Böyle ilikli kemiklerimiz var. Kasaptan aldık. Onları kasap parçaladı. İnanın böyle çok güzel. Bunları şu şekilde. Bunları şimdi düdüklü tencereye koyacağım. Bir tane büyük parça da düdüklünün içinde var. Bunları bu şekilde soğan ve sarımsakla beraber düdüklüye koyup haşlayacağım. Arkadaşlar bu şekilde kemiklerin üstünü geçecek şekilde su koydum. Düdüklünün kapağını kapatıp yaklaşık iki buçuk üç saat kısık ateşte pişireceğim. Daha sonra da pet, pet bardaklara koyup onları o şekilde dondurucuya atacağım. Arkadaşlar tam üç saate yakın pişirdim, kaynattım. En kısık ateşte. Bakar mısınız? O kadar güzel bir görüntüsü oldu ki. Şimdi bunu birazcık soğumasını bekle, bekleyeceğim. Böyle biraz pelte haline gelince de e, pet bardaklara koyup onları dondurucuda donduracağım. Öyle muhafaza ediyorum. Bir gece beklettiğim kemik sularımı artık pet bardaklara doldurup dondurucuya atabilirim. Bakın kıvamına, artık böyle jöle gibi oldu. Hem donması kolay oldu hem daha kolay oldu bazı şeyler. Onun için şimdi bunu e, pet bardaklara dolduracağım ve dondurucuya atacağım, donacak. Son halleri bu şekilde. Hepsi pet bardaklarda artık dondurucuya gitmeye hazırlar. Arkadaşlar kemik sularım dondurucuda dondular. Şu anda bu bardakları makasla keseceğim, çıkartacağım ve poşetleyip dondurucuya atacağım. Bakın şu şekilde. Kemik sularım hazır arkadaşlar. Şimdi poşetlere koyacağım ve bu şekilde dondurucuda saklayacağım. Bu şekilde iki poşet oldu. Bunları bu şekilde kaldıracağım dondurucuya. Evde küçük çocuğunuz varsa ya da bebeğiniz varsa çorbalarına çok ideal.